Güne güne git, yaşında yakalanmış olduğu bir hastalık neticesinde en hükmü lillah hüküm Allah'ın Allah'tan gelen ve Allah'a şu an gitmek üzere anne baba ocağında sizin huzurunuza getirilen genç kardeşimiz Allahu Teala kendisine gani gani rahmet eylesin. Dünyaya geldik, gözümüzü açtık. Dünyadan giderken gözümüzü kapatıyoruz. Yani göz açıp kapayıncaya kadar olan bir dünya dün bugün yarın dün gitti bugün şu an yaşıyoruz yarına çıkacağımız belli değil. Onun için her an önüme hazırlıklı olarak hayatımızı devam ettirebilmeyi vallahi ölüm meleğini vereceğiz bunu bilmeyi ruhumuzu müslümanlar olarak Allah'a teslim edebilmeyi Rabbim cümlemize nasip emir eylesin komşularım, velhasıl hepiniz beni uğurlamak için buraya geldiniz. Allah niyetlerinizi kabul eylesin. Ben de isterdim dünyada şu kadar yıl yaşamayı ama ölüm geldi ve neticede hüküm verildi. Allah'ın hükmüne karşı gelmek kimsenin haddine değil. Ama inanıyorum ki, bizde de inanıyoruz ki, Kızımızın anne babasını İslam üzere yetiştirdi. Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemdir diyen ve İslam üzere hayatını devam ettiren mü'mine bir kızımız. Allah'tan kendisine rahmet diliyoruz. Rabbin varacak olduğu kabrini şimdiden cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Kılınacak olan namazı kabul eylesin. Hayatında kemal-i sıhhatindeyken nasıl bilir". bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Mü'mine bir kız olduğuna dair şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Dünyevi ve okrevi haklarınızı kendisine Helal ettiniz mi? Helal ettiniz helal mi? Helal ettiniz mi? Cenab-ı Hak bu işten şahitliğinizi ve helallığınızı kabul eylesin. Allah sizlerden, sizi yetiştirenlerden, kızımızı yetiştirenlerden ve kızımızdan Rabbim razı olsun. Razı olduğun kullar zümresine dahil eylesin. Amin. Amin. Allahümme billahi mineş şeytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi allazi kâle fî kitâbihil kerîm kul nufsün râikatu'n mâ ve semâ'e ileynâ tuce'u. Bizlere kerih görünüyor ama Bizler 60 senede yaşasak 45 yıldan hesap vereceğiz Ama o 6 yıldan hesap verecek 15 yılda mükellef Olmuş olsa şu anda 21 Yaşında kendini 6 yıldan hesap verecek ama onun Açısından o kerih değil Belki de onun için Daha çok az İki şey diyor Habibi edibin terih görünür az ömür belki de az mal az malın hesabı az olur az ömrün de az hesabı olacak adirha Genelde Kubbeli Yeni Camii'ne gidiyor öğlen namazına şimdi. Öğlen namazından sonra daha hemen merkez mezarlığına devam olacaktır. İlanan bir rol. İlk akşam okumasını burada yaptık. Bu akşam ikinci akşam devam edeceğiz inşallah. Thank hmm. you. sabr cemil ve nasip eylesin. Bu terem müminler, bu merhuma kardeşimiz gerek görür dedik ki 21 yaşında. Birkaç senedir birine hastalık çekiyor ama 15 yaşında mükellef olsa 6 yaşından hesap verecek. Onun için bizler bu merhuma kardeşimizi hala hayatında ve kemalı sıhhatında nasıl verirdiniz? <laughs> Bunlar huma kardeşin hala hayatında ve kemal-i nasıl bir ödülür? Bunlar huma kardeşin hala hayatında ve kemal-i sıhhatında nasıl bir ödülür? <laughs> Ahirete mutallık olan hak ve hukuklarınızı helal edin mi? <laughs> Ahirete mutallık olan hak ve hukuklarınızı helal edin mi? <laughs> Ahirete mutallık olan hak ve hukuklarınızı helal edin <laughs> mi? <laughs> Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz şehadeti katında kabul olan şahadetlerden eylesin. <laughs> Merhumlar kardeşimizin yolculuğunu hayırlı ve mübarek eylesin. <gülüyor> <gülüyor> Rabbim bizlere de ölümlerden, kabirlerden, hastalıklardan ibret almayı cümlemize nasip eylesin. Niyet ettim Allah rızası için adım kişi cenaze namazını kılmaya uyum hazır olan ve umama. <laughs> Kim çok vermeyin. Şey gel gel böyle. Böyle böyle. kafa bu tarafa geldi. Tamam, Şöyle geçin böyle. geri geri. geri, geri, geri. Ben, ben. Tamam çek b bana doğru. Tamam abi. Kafasına çağır, kafasına düğme var. Mandala kafasında mandal var. Bekle, bekle, bekle. Bekle,

أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين فالقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم فأنزل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا فيه أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون فسلام عليهم تهم إمام النبي

قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لموسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إن فَطَيَّرْنَا بِكُمْ لَئِنْ لَمْ تَنْتَهُوا لَنَرْجُمَنَّكُمْ وَلَيَمَسَّنَّكُمْ مِنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ قَالُوا <applause> طَائِرُكُمْ لئن مؤمنتم بل أنتم قوم مصرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون يا رحمات من ضر لا لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون قيل دخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي فاكهون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يتحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل ول منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون اصلوا اليوم بما كنتم تكفرون يَوْمَ نُحْتِمُ عَلَى أَفْوَاهِهِمْ وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ